Aa, her yer karanlık. Kantinde tek bir insan bile yok. <laughs> Herkese günaydın. Bugün enerji doluyum. Ee, birazdan okula gideceğim. Şu an durakta oturuyorum. Ee, durakta oturuyorum. Okula gideceğim ve okulda vlogumuza devam edeceğiz. Ay çok heyecanlıyım. Niye bilmiyorum. Yani şu an okulda kimse yok diye düşünüyorum. Çünkü yani şu an herkes neredeyse gitti evine. Ben bütlere kaldığım için e, normalde bütlere kalan birisi değilimdir yani. Yani söyleyeyim. Çünkü <laughs> e, bir karantina süreci oldu ve o da sınav zamanına denk geldi. Sınavlara giremedim. E, bundan dolayı bütlere kaldım. İşte haftaya falan başlayacak ayın e, dördünde. Şimdi kütüphaneye geldik. Ee, birazdan bilgisayarımı kuracağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bizim okulun kütüphanesi. Maşallah. <laughs> Nazar değmesin. Çok güzeldir. Çok böyle rahat bir ortam ve ben çok beğeniyorum kütüphaneyi ve kütüphanede vakit geçirmek çok güzel. Bilgisayarımı kuracağım. Ee, bunun bilgisayarımı kurayım. Evet, bilgisayarımı kurayım. Sonra da size oradan düzenlemeler yapacağım. Ee, size yeni webcam'imle e, videolar çekeceğim. <laughs> Bu arada bugün iki tane video çıkartmayı düşünüyorum YouTube için. Ee, birincisi e, vlog. Bugün yaptıklarım. E, ikincisi de e, Twitch yayını yapacağım. E, bunun linkini de bırakırım aşağıya yayınladıktan sonra. E, bakmak isteyenler olursa bakabilirler. Yine aynı zamanda YouTube'da da paylaşacağım. E, evet, bu şekilde. Şimdi bilgisayarımızı kuralım.
Sıcak suyumu da aldım. Şöyle bırakalım. Evet. Hazırım. Hazırım videoya. Bakın. Bu şekilde. <laughs> Hazırladım yani. Ee... <laughs> Çok heyecanlandım ya. Niye bilmiyorum. Tamam, o zaman P C'mizi açalım. Okul çok boş. Yani yine birkaç kişi var. Sonuçta bütünlemeler falan var. Gelecekler bütlere. Ee, şu an e, kütüphanedeyiz. Aşağı ineceğiz kantine. Bakalım açık mı? Bilmiyorum açık mı şu an.
Kantin açık, arka taraf açılmıyor.
Açıktır yani. Ee, işte Ne yapıyorum? Biraz önce yayın çektim. Ee, Gartic oynadık. Oynadık. Sanki kaç kişi oynadı. <laughs> Gartic oynadım. <laughs> Benim arada böyle kelimeler kayıyor. Ee, onu yayında paylaşacağım.
Öteki kantine bakalım mı?
Kapı kapanıyor.
Bakalım mı? Yürümüş olur.
Evet, bakın burada e, bir <laughs> Birinci kat. Balık köpeğisi. Şimdi oh my god. Oh my, oh, oh my.
Çocuklara bir kulübe yapılması lazım. Orada ne öyle ya.
No, sen ne yapıyorsun burada?
Hayvan çift. Evet.
Bizim okulun köpekleri çok meşhurdur.
Kedi neyse.
Çok ünlülerdir. <laughs> Ah, biz de şimdi öğrenci yaşam merkezine bakacağız. Yeni yapılıyor. Bir şey diyeceğim. Üst katı değil mi şurası? Ay çok güzel olacak. <laughs> Duygulanıyorum.
Burası üç kat mı? Biraz kat.
Bir şey diyeceğim. Teras yapmışlar şu an değil mi?
Evet.
Arkadaşlar işte şu üst kat öğrenci yaşam merkezi olacak.
Nerede?
Aynı zamanda e, bizim e-spor merkezimiz var. E, Sağlık Bilimleri Fakültesinin alt katında. Onu da öğrenci yaşam merkezine taşıyacağız. E, ve gerçekten çok güzel bir e, yaşam merkezi olacak. E, şimdiden çok heyecanlıyım. Bakalım, e, birkaç şeyleri tamamlanmış. Onu da eğer girebilirsek göstermeye çalışacağım size. Şimdi yemekhaneye gidiyoruz bakalım.
Kapalı herhalde lan burası.
Açık mı? Ama büyük ihtimalle kapalıdır.
Ama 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 öteki taraf açık.
Neyse bir girelim. Evet, şu an yukarıya çıktık.
Kapalı yüzünden
Ay bir şey diyeyim mi? İleride burası çok güzel olur yani. Ne bileyim.
Oo, üst katı daha var. Burası tek kat değil bak.
Evet. İki katlı şu an. Yani üç katlı toplamda değil mi?
Evet.
Şu an buralar inşaat. Bazı odaları yapıldı denmişti hatta. Baksana şu taraflarda.
Orası mı burası mı?
Valla hangi taraf? Yukarısı galiba. Gel bir yukarı çık.
Buranın tamamlanması e, Nisan-Mayıs gibi öngörülüyor. Bakalım, umarım Nisan-Mayıs gibi yaparlarsa çok güzel olacak.
Sandalyeler gelmiş.
Ah, evet. Bu. Ay, e-spor merkezi için çok heyecanlıyım. Nereye yapacaklar bilmiyorum ama
Çok soğuk burası.
yayıncı odası falan olacak. Ay, en sevindiğim kısım da orası.
Muhtemelen buralar
Hı?
Muhtemelen buralar yayıncı alanı.
<laughs> Bilmiyorum şu an burası ne ama çok güzel yalnız. Şimdiden böyle boş ama güzel. Camları falan. Nereye çıkıyor? Yukarı çıkıyor. Şu an binada tekiz. <laughs> Tek ikimiziz şu an. Oh my god. İnşallah düşmeyiz buralardan. Başımıza bir iş gelmez. Işığımız yandı. Aa, bakın burası da çok güzel. Teras katımız. Bir şey değil mi? Güzelmiş gerçekten. Çok güzel yapmışlar. Acaba üst katı ne yapacaklar? Ay, buralar çok güzel olur ama. <laughs> Ee, şu an şoklar içerisindeyiz. <laughs> Aslında pek de değiliz. Çünkü şu an e, kantinde kimse yok.
Sıcakmış burası.
İlk defa üniversitede kantinde tek bir insan bile yok. <laughs> Sadece ben ve arkadaşım. Bakın bomboş. Özlediniz mi? Belki özlemişsinizdir. <laughs> Şöyle. Bayağı hiç kimse yok yani. Tabii herkes memleketine gitti. Biz burada serseri. Neyse boş ver. Hadi kapat. Kulaklarım çok ağrıdı.
Edit yapıyorum. Ee, ve bayağı bir uzun sürdü. Yani onun hepsini videoya çekemezdim. Şu an saat yedi buçuk, hatta sekize geliyor. Ee, hala ayarlamalarım sürüyor ama bu akşam kesin atıyorum bu videoyu. Zaten linkini de şurada paylaşırım. <laughs> Ee, tamam. Böyle geçti günüm yani. Çoğu günüm kütüphanede geçti. Şimdi burası yani mekan. <laughs> Sıkı çalışıyoruz, anladın mı? Saat şu an sekiz. Hala okuldayım. <laughs> Şimdi lavaboya gidiyorum. Oha, her yer karanlık. Çok korkunç. Bayağı karanlık. Lavaboya gireceğim. İlk defa okul böyle. İlk defa. Bu ne? Yemin ediyorum korku filmlerinde gibi. Bak koskoca okulda tek başınayım ya. E, gerçi yukarıda birkaç kişi var ama neyse <laughs> burayı da çekmeyeyim yani.